Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Yeni bir video ile karşılaşıyoruz sizinle. Selam bizim kanalımıza abone olanlara ve selam YouTube'daki kişilere. Şimdi bir oyun oynayacağız. Ama bu linkten poki.com şu an görüyorsunuz benim yanımda. Bu linkten oynayacağız, evet. Çünkü nasıl desem, geçen sefer bu Poxel.io videosunu şey yapmıştık. Başka bir linkten oynamıştık ama bu sefer şey yapacağız. Başka bir linkten oynayacağız. Raft Wars'ı da oynadık babam ile. Dur hemen göstereyim. Tam şurada. Şimdi evet gireyim. Ha. Şuraya girdim. Ha. Tamam. Evet arkadaşlar. Şimdi Safari'ye girelim. Poki.com. İşte burada. Tamam şimdi nerede şu an? Şimdi şuraya gidelim. Evet arkadaşlar, görüyorsanız Rebel Clash diye bir oyun oynayacağız. Eğer bu oyunu bilmiyorsanız çabucak anlatayım. Bu oyun böyle nasıl desem, Fortnite oyunu gibi, Call of Duty gibi, yani böyle silah oyunu. O yüzden küçükler, bunu izliyorsanız aileniz ile izleyin bunu. Şimdi oyuna girelim. Şu an yükleniyor. Evet. Şimdi bak belki bu böyle nasıl desem, bak Fortnite gibi iniyoruz. Evet arkadaşlar, şu an koşayım. Anam anam anam, birisi beni vuruyor. Lan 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 lan, vur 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 vur. Bam! Bir kişi daha var. Allah hayır. Ah be. Ah be. Tamam. Şimdi ya da en iyisi sniper'ımı alayım ya. Allah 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 Allah. Nereden geliyor? Nereden geliyor? Lan oradan geliyor. Bom! Biliyorsunuz bu ne demek. Sniper'ı kullanacağız. Of ya. Nasıl çıkarttım o adamı? Görüşürüz. Bom! Lan Allah Allah Allah. Şu adamı da çıkart. Bom! Güzel, tamam. Şu an 3 tane ölü sayım var. Evet, 18 kişi kalmış. Şu kişileri de öldüreyim. Arkadaşlar kusura bakmayın, partinizi bölüyorum. <laughs> Ops. Kesinlikle birisi beni takip ediyor. Bam, görüşürüz. Son bir kez daha. Oh! Vur şu adamı.
Bom, nasıl vurdum? Mükemmel bir vuruş. Bom gene. Ben kesiyorum herkesin şu an. Allah. Bom vurdum. Şu an 8 tane ölü sayım var yahu. Sniper'da bu kadar iyiymiş. İyi miymişim? Bom. Bu oh be. Şu adama vur. Lan saldırıyor bam. Son anda kendimi kurtardım. 111. 111'im. Bom. Bak kendimi iyi kurtarıyorum ha. Kendimi son anda böyle kurtarıyorum. Dur ya. Şu çatıya mı çıksam? Allah, çıkamıyorum. <gasps> Son kişi. Ulan Sniper Legend'ım yahu. Bak bir daha izlemeniz gerekiyor. Ben aşağıya bile bakmadım. <laughs> Yes! Boss geldi bebeğim. Evet arkadaşlar. Boss geldi bebeğim. Let's go. Of ya, Sniper'da bu kadar iyi miymişim ya? Ben bu oyunu hiç oynamadım vallahi, yalan değil. E bir de <coughs> oho! Gözüm kapalı açtım. Gözüm kapalı vurdum ya. Artık ne zamanı? En önde olmak ve birinci olmak. Ye Allah hasbinallah. Lan o adam nerede? Ha şurada. Görüşürüz. Ciao. Allah, kaybettim ya. 22. oldum. Ama bu sefer intikamımı alacağım. Hadi. Koş. Bu arada fark ettiniz mi? Bak şöyle baksanız. Slick back. Allah. Bam, vurdum adamı. Bir daha vurayım. Bam, görüşürüz. Ense kurşunlarını daha iyi sakla. Çünkü ne olur? Senin işin biter. Bam, görüşürüz. Şuradakini öldüreyim. Bam! Allah! Gene vur. Oh ya! İki kez kaçırdım ya. Dur ama intikamımı alacağım. Koş şuraya. Koş. Aş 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 aş. Alan vallahi çok... Görüşürüz. Bam! Sana da görüşürüz çocuğum.
Şimdi şunu izleyin. Hazır mısınız? Say hello to my little friend. Çok temiz vurdum. Çok temiz vurdum. Hayır, gerçekten çok temiz vurdum. Çok temiz vuruyorum çok kötü. Ah be! Şu direğe çarptı. Ah be! Son bir kez bom vurdum oradan. 3 kişi kaldı. 80 kişiyi de öldürmüşüm. Güzel. Bom vurdum. Son 2 kişi. Ben ve rakibim. Whoops. Koş şimdi. Say hello to my little friend. Ciao ciao. Allah. Hayır. Ciao. Bom gol. Ay. <laughs> Kusura bakmayın. Vallahi futbolu çok takip ediyorum ya. Her neyse, kurşunu çaktık herkese. 24 kişi vardı. 24 kişiyi de çaktırdık. Arkadaşlar, böyle videolar görmek istiyorsanız lütfen bu kanala abone olun ve bu kanala büyük bir beğen atın. Şimdi şu Cops diyorum. Kof. Şimdi düşüyoruz. Allah. Dur. <gasps> Ah be, binaya düştüğümü sandım ya. Her neyse ama şanslıyım. Allah hayır. Görüşürüz. İlk vuruşumu yaptım. Bak görüyorsunuz 23 kişi var. İlk ölü sayımı aldım. Say hello to my little friend. Oy mi amor. Al caminador. Oy Martino. Que haber? Bom. Bu arada o söylediğim Portekiz birazcık böyle bir tane filmden izledim. Yani onun ön izleme. Allah be, 16. oldum. Bir tane evet Portekiz bir film gördüm ama ön izlemesi 2026'da çıkacak. Onun böyle bir tane sahnesi var. Onu söylüyor, sonra da bam silahını çıkartıyor. Vuruyor adamları. Ben de en iyisi dedim ki ben de bir yapayım da olmaz mı? Oh be! Vur şu adama. Bu aa! Lan lan! Kurşunlarım kurşunlarım! Bam! Son anda kurtuldum. Bam! Oh, <gasps> hayır! Bam! Bak kendimi son anda kurtarıyorum. 69, 169 şeyim var.
Oh be! Şu ağaca değdi. Bam! Şu adama da vurdum. Ah be! Vur! Hayır! Birisi beni öldürüyor. Lan hayır, nereden? Ah be! 15. 15. oldum. Uy! Ops! Kardeşim selamun aleyküm. Aleyküm selam. Ne yapıyorsun burada? Sen en iyisi bir kurşun ye, olmaz mı? Al sana bir kurşun. Al sana bir kurşun kalem. En iyisi ben sana gri bir kurşun kalem vereyim en iyisi, olmaz mı? Aa, bir de onun yanında da silahlı olsun, olmaz mı? Ops. Allah. Oo. Say hello to my little friend. Kardeşim, sen bu oyunu biliyor musun ya da ne? Ah be, 12. Ama birazcık iyi ölü sayılar alıyoruz. Yani baksana. Kaç tane ölü sayı aldığımı. Yani evet arkadaşlar, her neyse, bu reklamlar oynarken en iyisi birazcık konuşsak mı? Alır. Ha, bu okul ile alaka, tamam. Çabukmuş. Ops. Görüşürüz. Ciao. Nasıl adama vurdum ilk saniyede. Kanka, senin bir kurşun kalemine gerek var mı?
Kanka bana bir tane ver.
Tamam kanka, sana bir tane vereceğim şimdi. Al sana kurşun. Ne? Kurşun verdim ya ona. Şaka. Kurşun, kurşun. Kurşun kalem, silahın kurşunu. Oh be. Lan birisi vuruyor. Birisi vuruyor bana. Görüşürüz. Hop, şu adama da vurayım. Bam. Ah be. Kaçırdım. Bam, vurdum. Şurada bir tane daha var. Bam. Herkesi bitiriyorum. Şu an 11 kişi var. Hop. Şuradan en iyisi bir döneyim. Whee! Lan adam beni kaçırıyor çok kötü. Görüşürüz. Bam. Kanka. Bütün kalemlerimi vereyim. Sana kurşun kalem vereyim en iyisi. Görüşürüz. Görüşürüz.
Of ya. Çok kötü bir gün ya. Söyleyeyim mi niye? Çünkü herkes bugün ölüyor. Kanka, bana kurşun kalemini verip bana kalem verebilir misin? Hangi kalemi istiyorsun kanka? Renkli mi ya da kurşunlu mu olsun? Kanka bana ne? Bana kurşunlu ver. Tamam, al sana kurşunlu. Birinci oldum. Kurşunu 7 alan. Let's go. Evet arkadaşlar. En iyisi ben bir binada nasıl desem bir kamp yapayım. Orada böyle yapayım. Evet arkadaşlar. Atlıyoruz. Aa, selamun aleyküm arkadaşım. Nasılsın sen?
İyiyim ben kanka.
Kanka sen niye benden kaçıyorsun? Kaçmasana. Adam kendini bir şey sanıyor. Görüşürüz. Oo, burada güzel sayılar alırım. Bam. Ah be. Bam. Ah be. Bam. En iyisi bir binaya bineyim, olmaz mı? Gireyim demek istedim. Heh, girdim. Whoops. Tamam. Şuradan bir çıkayım. Lan çıkamıyorum. Camdan çıkabilsem ya. Camdan çıkabilsem. Evet. Şimdi şu binadan çıkayım en iyisi. O 10 kişi var. Lan şurada birisi var. Görüşürüz. 7, 9 kişi kaldı. 7 kişiyi bitirdim. Kurşun ile. Bam. Bir de onun yanında da bir boom. Lan. Şu adam beni öldürmeye çalışıyordu. Şu adamı öldüreyim. Bam. Şu adamı da öldüreyim. Bam. Lan. Ah be. Kaçırdım. Dur şu adam. Ah. Bam. Vurdum adama. Gene. <gasps> İki kişi. Son 12 kişiyim. Bu. Hayır. Kaçırdım. Lan ikinci oldum. Nasıl ya? Evet arkadaşlar, bu da işte son round. Son round'u oynayalım.
Evet, şimdi. Şimdi son kez düşüyoruz. Ups, şu binaya düşeyim en iyisi. Ha, güzel. Bam. Bam. İki kişi gitti. Şuradan bir uzun vuruş şöyle vurayım. Bam. Bam. Lan şu yakında birisi var. Yok, bana gelmez. Bana geliyor mu? Lan geliyor, geliyor, geliyor. Oo, adam kaçıyordu ya. Yazık. Özür dilerim. Dermişim. Dur, en iyisi şuradan bir kayayım, bu adamları vurayım. Ben şuradan. Bam. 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 Bu adamları yeniyorum. Şuraya tırmanayım, hop. Aa, burada merdiven varmış. Lan lan lan, geliyorlar, geliyor geliyor geliyor. Alan kapanıyor. Lan. Say hello to my little friend. Kalma. Sen daha iyi öğren. İlk önce öğren, sonra da gel. Görüşürüz. Sana da görüşürüz. Son iki kişi, ben ve rakibim. Şimdi bu adam nerede en iyisi? Şu adama bir atlayayım. 360 yapayım. Bakalım olacak mı? Lan haberi yok adamın. Lan. Görüşürüz ve birinci. Yes sir. Evet arkadaşlar, artık videoyu bence burada keselim. Gördünüz yani. Sniper'da pişiriyorum adamları. Şuradan bir bam, buradan bir bam. Ve lütfen Sniper ile bu kanala abone olmayı unutmayın. Bam. Evet arkadaşlar, son bir kez daha. Eğer böyle videolar görmek istiyorsanız lütfen Sniper ile vurun abone butonunu. Bam. Ve bir de büyük bir beğen atın. Ve bir dahaki videoda sizinle görüşeceğiz. Görüşürüz. Bye now.